Cihaz üzerinde sıfırdan dokuza kadar sayı tuşları mevcut. Ayrıca dört tane çift fonksiyonlu tuşlar mevcut. Bu tuşlar çift renkli. Koyu renkli olan bölümlerinde dur, başla, prog yani program ve yukarı yönlü ok tuşu. Açık renkli olan bölümlerinde iki tane tekrar tuşu, tekrar fonksiyonu, tane ve enter fonksiyonları mevcut. Bunlarla beraber son ve aşağı yönlü ok tuşu ile toplam on altı tane tuş mevcut. Renk seçicinin üzerinde üç grup ekran var. Bunlar atkı göstergeleri ya da ekranı üç hane, satır göstergesi üç hane, pikpik B ve pikpik A göstergeleri iki hane. Pikpik A ve pikpik B göstergelerinden herhangi birisi tezgahta hangi rengin atılacağını belirten bölüm. Bu bölümlere sekiz tane renk girilebilir. Her sayı bir rengi ifade eder tezgah için. Bir numara birinci renk yani pikpik birin ifadesi. İkinci bir renk için iki, üçüncü bir renk için pikpik için üç gibi değerleri giriyoruz. Bu pikpik A ve pikpik B göstergesi aynı zamanda desen yazılırken cihaza özel bazı komutların da gösterildiği bölüm. Bu komutlar tekrar başladı ve tekrar bitti olabileceği gibi desenin sonuna gelindiğini belirten son komutu da olabiliyor. Atkı bölümü bu renkten, pikpik için yazdığımız renkten kaç tane atılacağının girildiği bölüm. Yani on tane beyaz dediğimizde on sayısı atkı ekranına giriliyor. Bu ekrana bir sefer için en fazla iki yüz elli atkı yazılabiliyor. İlerideki bölümlerde tezgahta iki yüz ellinin üzerinde atkı atılmak istendiğinde bunun nasıl yapılabileceğini ayrıca anlatacağız. Satır ekranı veya göstergesi üç haneli. Sıfırdan başlayarak dokuz yüz doksan dokuza kadar giden bin satırdan oluşan bir hafıza mevcut cihaz için.
Satır ekranı yazdığımız desenlerdeki her bir satırı ifade ediyor. Yani renk seçici için desen yazılırken üç tane beyaz dediğimiz bir satır ya da yüz on tane gri dediğimiz yine bir satır olarak kabul ediliyor.